İş dünyası önemli bir değişim yaşıyor. Kuralcı, herkesin aynı olduğu bir yapıdan daha esnek ve renkli bir dünyaya geçiş. Eskiler için tembellik olarak tanımlanan bu durum, yeniler için daha verimli bir çalışma biçimi.
I declare bankruptcy!
Elde bir Starbucks bardağı, sürekli görüşme yapılan bir kablosuz kulaklık ve İngilizce Türkçe karışık bir konuşma. İşte size modern bir beyaz yakalı. Böyle bir profilin oluşma sebebi bir geçiş sürecinde olmamızdan kaynaklanıyor. Klasik disiplinli şirket yapısından modern, daha esnek yapıya olan geçiş. Klasik şirket yapısının ağır mesai saatleri vardır. Özellikle İstanbul gibi trafik sorunu olan şehirlerdeki çalışanları hesaba kattığımızda çalışılan günlerde uyku haricinde neredeyse hiç zaman kalmadığını görürüz. Peki bu ağır mesai saatleri dolu dolu geçiyor mu? Mail kontrolleri, pek bir işe yaramayan toplantılar, ofis gıybetleri derken çok da verimli geçmediğini söyleyebiliriz. Klasik sistemde yönetici kavramının da çok sert olduğunu görüyoruz. Çalışanlarını sürekli baskılayan, doğru da yanlış da olsa tüm kararları tek başına alan yöneticiler. İşte bu sorunlu görünen klasik sistemin hızlı bir değişim içinde olduğunu görüyoruz. Bunun iki sebebi var. Birincisi çalışan yapısının değişmesi. Meşhur Z kuşağı, yani yeni nesil çalışanların kendilerini yöneten birini ve sıkı mesai saatlerini istemediğini görüyoruz. Bu disiplinsiz gibi görünen istekler aslında daha iyi sonuçlar veriyor. 8-10 saatlik bir mesainin 3-4 saatinde gerçekten verimli bir iş yapıldığını düşünürsek o zaman neden günün yarısı işte geçsin ki? Geleceğin iş hayatını anlamak için bazı şirketler tersine mentor metodunu uyguluyor. Yani 50 yaşlarında tecrübeli bir yönetici 20'li yaşlarındaki bir genç çalışandan şirket yönetimi konusunda tavsiyeler alıyor. Müşterisi genç kitle olan bir firma pazarlama konusunda ya da genç çalışanlarının hangi şartlarda daha iyi çalışacağı gibi konularda onları en iyi anlayabilecek olan gençlerden tavsiye alıyor. Ve bu metodun oldukça faydalı olduğu, şirketlere değişimi yakalama konusunda iyi fikirler verdiği görülüyor. Şirket içinde gençlere veya daha alt kademe çalışanlara değer verilmesi hiyerarşi konusunda bir değişimin habercisi. Şirketlerde tek adam rejiminden ziyade beraber karar alan yapılar oluşmaya başlıyor. Hatta şirketin hisselerini çalışanlar arasında paylaştırarak bu şekilde bir maaş sistemine geçen firmalar var. Böylece şirketin büyüdükçe maaşın artıyor ve her çalışanın hissesi olduğu için şirketi daha çok benimserken Yönetimsel kararlarda da söz hakkı oluyor. Türkçe'ye talep üzerine olarak çevrilen on-demand kavramı son dönemlerde çok yaygın. On-demand'ı kiralık katil tutmaya benzetebiliriz. Bir katile her zaman ihtiyacınız yoktur. İşiniz düşerse kullanırsınız. Daha etik bir örnek vermek gerekirse Netflix ve televizyon karşılaştırması yapılabilir. Televizyonun bir yayın akışı vardır ve izleyici kanalda o gün ne yayınlanırsa onu izler. Netflix'te ise izleyicinin talebi doğrultusunda istediği içerik gösterilir. Bir şirketin yeni bir web siteye mi ihtiyacı var? Bu iş için uzman birilerini bulup sadece yaptığı o iş karşılığı para ödenir. Çok benzer bir başka kavram da freelancerlık. Video montaj konusunda bir yeteneğiniz olduğunu düşünün. Benim de bir video için iyi bir montajcıya ihtiyacım var. Sadece bu proje için sana para öderim, sen de belirlenen zamanda istediğin şartlarda videoyu tamamlayıp teslim edersin. Bir konuda desteğe ihtiyacı olan insanlarla yeteneği olan insanları bir araya getiren birçok platform var. Şirketlerle çalışanları arasında da benzer ilişkiler görmeye başlıyoruz. Esnek ve talebe bağlı bir ilişki. Bir şirkette talep odaklı çalışan bir yazılımcı düşünelim. Bu kişi karavanıyla dünya turuna çıkmış olsun. Eğer internet bağlantısı varsa, biraz da iyi bir ekipmana sahipse çok rahatlıkla yeni projeler geldikçe işini yapıp gezisine devam edebilir. Ya da yeni çocuğu olmuş beyaz yaka bir çift düşünelim. Onlar da çocuklarına çok daha fazla zaman ayırarak bir yandan işlerini devam ettirebilir. Pandemi dönemi iş dünyasının dönüşümünü hızlandırdı. Şirketlerin tam veya yarı zamanlı olarak home office sistemine geçmesi biraz zorunluluktan da olsa daha esnek bir ortam yarattı. Dünya genelinde bu konuda yapılan anketler çalışanların home office sisteminde daha verimli olduğunu gösteriyor. Pandemi bittikten sonra da home office çalışmaya devam etmek istiyorlar. Yani home office sadece pandemi dolayısıyla zorunluluktan geçtiğimiz bir sistem değil, geleceğin iş hayatının da önemli bir parçası. Home office konusunda en gelişmiş ülkelerden olan Finlandiya'da çalışanların adeta bir sinema prodüksiyonu kadar kaliteli ekipmanlara sahip olduğunu görüyoruz. İnternet altyapısı da sağlam olunca kusursuz bir home office yapısına sahip oluyorlar ve pandemi döneminin iş hayatı konusunda hiçbir eksisi kalmıyor. Dönüşümün ikinci ayağı tabii ki teknoloji. Büyük veri, bulut teknolojisi, blockchain, metaverse gibi daha birçok kavram şirketlerin dijital dönüşümünü sağlıyor. Kanalda bu tip teknolojilerle alakalı onlarca video var. Yoğun trafik, insanı boğan şirket gürültüsü, asık suratlar. Para kazanma dışında başka bir gündemi olmayan milyonlarca insan. Mutsuz ve yorgun olduğunu anlamayacak kadar meşgul. Bu karamsar tablo birçoklarını korkutan ama aslında tünelin sonundaki ışık olan değişimi çağırıyor.